Küllerimden doğup geleceğim bir gün, Yiğitçe savaşacağım artık seninle. Bana yakışmaz arkasını dönüp gitmek. Sen de savur yumruklarını yüzüme. Vur, parçala, dağla her yerimi. Ama önce doğru ol benimle. Kitabımda yazmaz sevgiliye ihanet etmek. Ya sev adam gibi, ya da çek git geldiğin yere. Küllerimden doğup geleceğim bir gün ve yiğitçe savaşacağım artık seninle. Sineme çektiğim tüm gerçekleri bir anda kusacağım yüzüne. Sabırsa buraya kadar. Tahammülüm kalmadı artık. Vurdumduymazlığın haddini aştı. Edepsizliğin edebimi aştı bu gece. Yüzüme bakmaya yüzün bile yok. Sen aşkını beş kuruşa satanlardansın. Bulunmaz Hint kumaşı değilsin öyle. Senin gibileri sahaflarda çok. Senin ar damarın çatlamış bugün. Sana aşkı anlatmak senin neyine? Git, git Allah'ından bul artık. Katilin olmayayım senin. Sana bir tek şey söylemek istiyorum. Sen nefretimi bile hak etmiyorsun. Sana senin gibi biri gerek zaten. Beni şimdi unut istersen. Fakat küllerimden doğup geleceğim bir gün. Yiğitçe savaşacağım artık seninle. Sen yüzüme bile bakamayacaksın. Ben tüm öfkemi kusacağım yüzüne.